Ünvan ve nevi değişikliği nasıl yapılır? Müşteri listesinden ilgili firma bulunur. Ardından işlemler, modül işlemleri kısmından firmanın tüm modülleri için deaktivasyon talebi oluşturulur. Deaktivasyon talebiniz onaylandıktan sonra tüm modülleri imzacı sayfasından deaktive etmelisiniz. Modüller pasif hale geldikten sonra firma bilgilerini düzenle kısmından firmaysa ünvanını, şahıssa isim soyismini güncelleyebilirsiniz. Ünvan değişikliği bu şekilde gerçekleşir. Ardından modül işlemleri, zarfları listele kısmından zarfı tekrar aktif et diyerek modüller için aktivasyon talebi oluşturabilir ve imzacı sayfasından aktivasyon işlemlerini tamamlayabilirsiniz. Nevi değişikliğinde yeniden aktivasyon kısmında mükellefin yeni e-imza veya mali mühürüyle zarfları imzalanmalıdır.